Bak ben patates deyince sıkacaklar, tamam mı?
Hiçbir durumda.
Tamam patates, sen patates dediğin anda.
Hiçbir durumda sıkmayacaksınız.
Sen patates dediğin anda sıkarız patron.
Tamam.
Oğlum hedefi ben göstereceğim size.
Göreceksiniz.
Evet. Niye geliyor? Dur bakalım.
Efendim herhangi bir problem mi var?
Kırmızı ışık efendim. Kırmızıda bekliyoruz.
Kırmızı ışık bakayım.
Buyurun bakın.
Evet.
Doğru.
Oo, teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz uyduğunuz için.
Sağ olun, ne demek.
Çok <laughs>
Kaldırımdan yürüyelim.
çok iyi.
<clears throat> Memur Bey.
Buyurun efendim.
Efendim müsaade var mı? Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Sorun.
Ne demek?
Ya efendim şimdi bu şeyi tam anlayamadım ben.
Araçlara tamir yapabilirsiniz arkadaşlar, inin.
Yani demin biraz önce birkaç memur arkadaş geldi bize, dedi ki şu bizim arkadaki araçlar hasarlı zaten, onları tamir ettireceğim şimdi. Bu konvoy halinde araçlarda bakanlıktan bir talimat gelmiş, sorun varmış, doğru mu? Gezemiyor muyuz yani?
Şimdi şöyle, ben bunun hakkında bir bilgi almadım. Bunun hakkında bana bir şey de söylenmedi.
Evet.
Ben bunu sizin için bir araştırırım. Yani şu an kurallara uyduğunuz sürece, insanlara bir zarar vermediğiniz sürece ben herhangi bir şekilde problem görmüyorum açıkçası.
Evet.
Bir memur olarak, bir çavuş olarak. Ha, ama tabii ki şöyle, hani siz eğer insanlara zarar verirseniz, insanların sağlığına, maddi ve şeyine zarar verirseniz ben tabii ki üstüme düşen görevi yapmak zorunda kalırım.
Anladım, bir sorun yok diyorsunuz yani.
Cezanızı yazarım. Onun haricinde herhangi bir şekilde bir şey yapamam.
Bütün server buraya toplandı.
Yani siz kalabalıksınız diye tutup ben sizi çevirip ceza yazamam açıkçası.
Anladım. Anladım. Ya biraz önce bu sizin araçlardan bir tane geldi de.
Hı hı.
Beyefendi de herhalde polis. O da çözecek herhalde bir sorun.
Yok, tanımıyoruz arkadaş.
Beyefendi uzaklaşır mısınız lütfen? Yani şimdi şöyle, isminiz neydi öncelikle?
Vito Salvatore amirim benim adım.
Memnun oldum, Pret ben de.
Memnun oldum efendim.
Şimdi Vito Bey, tekrar söylüyorum. Ben burada rütbem çavuş.
Evet.
Hani ben bunun hakkında bir yazı vesaire görmedim. Bana öyle bir mail de gelmedi.
Evet.
Bunun hakkında böyle bir şey varsa ben bunu araştırırım. Bu benim eksikliğimdir. Ben bunu çözerim. Bir sıkıntı, bir sorun, bir şey varsa ben bunu hani öğrenirim. Öyle söyleyeyim size. Ama dediğim gibi benim kanaatimce bana kalırsa siz insanlara bir şey yapmadığınız sürece hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Ben sizi gördüm. Kırmızı ışıkta duruyordunuz.
Çavuşum, isterseniz tersize soralım.
Evet, evet. Efendim çok önemli değil de bu şeyi merak ediyorum.
Olur Trapper'ım, sana zahmet.
Yani bu nasıl diyorlar? Pursuit araç yazıyordu galiba yanında. Bu renkti.
Pursuit bizden değil. Şimdi şöyle.
Evet.
Pursuit'ler farklı oluyor.
Onlar birazcık daha böyle hani otoban devriyeleri vesairelerine çıkarlar. Biz genelde hani böyle şehir içi, şehir dışı, kasaba vesaire devriyelerine çıkarız. Birazcık bizim işlerimiz karma karışık beyefendi, o yüzden.
Anladım. Anladım efendim. Sağ olun, ilginiz için teşekkür ediyorum. Bayağı ilgilendiniz bizimle.
Çok teşekkür ederim. Mesleğiniz neydi?
Mekaniğimiz vardı efendim. O yüzden biz konvoy halinde geziyoruz. Parça taşımak gerekiyor çünkü bagajlarda.
Sizin bir tane çalışanınız var. Geçen gün bana dedi ki sizin arabanın dal takımlarından ses geliyor.
Öyle mi?
Beni bir aldı.
<laughs>
Yarım saat.
Devam edelim.
Yani yarım saat.
İyi para kazandık mı?
Ya şimdi şöyle, arkadaşın hakkını verdik tabii ki, ona bir şey diyemem. Çocuk orada sonuçta elinin emeğiyle benim aracımın her şeyini yaptı.
Ha, güzel.
Teşekkür ederim. Hala da kullanıyorum.
Bir durum var mı? Devam edelim biz.
Yok, devam edebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Tamamdır. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sağ olun.
Herhangi bir şekilde bir sıkıntısı yok. Çok güzel ilgileniyor arkadaşlarınız. Geçen hatta klimamız bozuldu bizim.
Efendim biz elimizden gelen tabii çalışmayı yapıyoruz ama işte bu bizim araçlarda parça taşıma durumu olduğu için ondan dolayı bayağı bir mağdur olduk ama siz bizi bayağı bir bilgilendirdiniz ya Fred Çavuş'um.
Klimamız bozulduğu için. Kamyonunuz vesaire yok mu?
Efendim kamyon pek bizde iş yapmıyor çünkü yani bizde parça parça toparlanması gerekiyor.
He, anladım.
Mesela diyorum ki birine hani şu kasa, orta kasabada diyorum 3 parça var. Oraya git. Sen diyorum üst kasabaya git. Şimdi kamyon olduğu zaman çok doldurmak lazım.
Evet, bir de yavaş olur.
Evet, yavaş oluyor. Bize hız gerektiği için çok iş yapmıyor efendim ya. Peki teşekkür ediyorum Fred amirim. Araçlarda bir durum olursa, aracınız patates olursa muhakkak haber edin. Biz elimizden geleni yapalım.
Zaten tek mekanizmimiz var. Direkt sizin... Shot fire, shot fire.
No.
Shot fire, shot...
Şuna dikkat et.
Hızlıca al gidelim.
Al adamları, al adamları.
Al seri.
Kucakla, kucakla, kucakla. Seri.
Kaç.
Bin kaç, bin kaç.
Bin kaç. Beni kesme bir şimdi, iletişim cihazlarını alıp kırıyorsun atıyorsun. Bak tekrar söylüyorum. At cihazları kır.
Sıçtık.
Los Santos
Ne Los Santos'u?
Departmanı konuşuyor.
Ne Ağzımıza sıçtın ya.
Sadece kontrolü kapat. Korvet memuru bırak. Kontrolü kapat.
Araçtan inin.
Şansımıza bakar mısın ya?
Konuşuyor memur burada.
State geldi.
Tamam.
Bayım,
Siz de departmanı konuşuyoruz. Sadece kontrolü kapat.
Şey ya, özel hareketi falan mı çağırdı?
Oğlum bayıldım, ne yapıyorsun?
S3. Sağlayacağım koda gelir misiniz?
Araçtan in. Bağırma, iniyoruz, bağırma. Lan bağırma, tamam iniyorum. Al. Bırak adamı, araca yatsan.
Yaslan araca.
Şefim arka sokakta bekliyorsunuz herhalde.
Nereden shotfire geliyor? Uzaklaş uzaklaş.
Oğlum ne oluyor?
Bayım, beklemede kalın. Lütfen aracı yazsın.
Titan'a ateş edebilirsiniz.
Patron iyi misin?
Oğlum ne oluyor? <laughs> Bu ne yapıyor lan?
Bölgeyi terk edin.
Kimlik mi bakıyor? Ne yapıyor orada? Sergio ne oluyor lan?
Çatışıyor patron bizimkiler. Sen şey yap da. Sana gelmesin kurşun. Dostum beni canlı kalkan mı yapıyorsun? Anlamadım ki.
İndirmeyin beni, indirmeyin.
Sen iyi misin patron?
İyiyim de herifler kaza yaptı, hiçbir şey olmadı adamlar.
Motorcu haklı.
Oho. Oğlum.
<laughs> Ne oluyor ama? <laughs> Lan ayağa kalksam kim kimi vurdu gideceğiz ama. Sergio iyi misin lan? Mauro iyi misiniz lan?
Motorcu haklı.
Mal bu çocuk ya. Ay beni niye kelepçeliyorsun baygın adam, onu da anlamadım ki anasını satayım. Çözdü mü la? Ya polis bokunu iç...
Bey yaptığınız hoş değil.
Lan ne oluyor lan?
Patron çıkabiliyorsan çık.
Oğlum beni kelepçedin salak baygın herifi. Ya ne oluyor ama? Ya abi altı üstü 3 tane polis vuracağız anasını satayım susturucuyla. Adam shot fire diyor. Sen ne arayı haritaya bakıp ESC'den yerini görüyorsun, damlıyorsun. Yani bok oldu. Neyse ne bileyim. Bu da ayrı bir salak şu da ama. Ne oluyor? <laughs> Abi motorcu haklı. Abi motorcu haklı. <laughs> Ay beni niye vurdu ki polis manyağı ya?
Abi motorcu haklı.
<laughs> Hala motorcu. Hala motorcu haklı diyor. Oğlum bak bak gelmeyen kalmadı aslında. Interpol, CIA, FBI, Telekom, Avea, Turkcell.
Hastaneye gideceğim.
Ana çocukmuş da ses programı bozuldu çocuğun.
Yok abi değilim. İnce ses kullanıyorum.
Allah seni kahretsin. <laughs> Yavşak ya. Oğlum ne oluyor?